Herkese merhaba arkadaşlar. Daha önceki dersimde geçişli fiil ve geçişsiz fiil konusundan bahsetmiştim. Şimdi devamı olan oldurgan fiil ve ettirgen fiille devam etmek istiyorum derslerimize. Ee, ilk olarak oldurgan fiilden başlayalım. Oldurgan fiil nedir arkadaşlar? Geçişsiz bir eylem R, T ve tır eklerini alarak geçişli hale gelmesine biz oldurgan fiil diyoruz. Nasıl oluyor? Geçişsiz bir eylem var. R, T ve tır eklerini alıyor ve geçişli oluyor. Şimdi örnek cümlelerle konuyu daha iyi kavramaya çalışalım. Elif yine ağladı cümlesinde ağladı kelimesi geçişlidir, geçişli değildir, geçişsizdir. Biz geçişli ya da geçişsiz olduğunu nasıl anlıyorduk? Eylemin başına onu kelimesini getirirsek anlamlı olursa geçişli olduğunu söylüyorduk. Anlamsız olursa geçişsiz olduğunu söylüyorduk. Onu kelimesini getirelim. Onu ağladı şeklinde anlamsız oluyor. Ve e, eyleme sorduğumuz neyi, kimi ve ne sorularına cevap vermiyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı ağladı kelimesi geçişsizdir. Şimdi geçişsiz olan bu eylemi oldurgan hale nasıl getirebiliriz? Elif yine beni ağlattı. Bakın T ekini getirdik. Ne demiştik? T, R ve tır ekleri gelerek geçişli hale getiriliyordu. Elif yine beni ağlattı. Geçişli hale geldi. Ağlattı, kimi ağlattı? Beni ağlattı şeklinde nesneyi buraya yerleştirdik ve geçişli hale getirdik. Bebek tam zamanında uyudu cümlesine bakalım. Burada da aynı şekilde onu kelimesini getirdiğimiz zaman bakın şurada şuraya onu kelimesini getirdiğimiz zaman onu uyudu şeklinde anlamsız bir cümle oluyor. Bu sebepten dolayı geçişsiz. Şimdi biz bu geçişsiz eylemi geçişli hale getirelim. Annem bebeği uyuttu. Uyuttu şeklinde geçişli hale geliyor. Bakın geçişli oluyor. Geçişli olduğu için de geçişsizken geçişli hale geldiği için de biz buna oldurgan fiil diyoruz. Oldurgan diyoruz. Öğretmen gelince ayağa kalktı. Yine bakın onu kalktı şeklinde anlamsız oluyor, geçişsiz. Öğretmen onu ayağa kaldırdı. Bakın onu nesneyi getirmiş, geçişli hale gelmiş, oldurgan fiildir.
Cümle olarak örneklerimize baktık. Şimdi kelime olarak bakalım örneklerimize. Uyumak kelimesi. Uyumak kelimesini oldurgan bir hale nasıl getirebiliriz arkadaşlar? Ne demiştik? R, T ve tır ekleri gelerek oldurgan hale bürünüyordu. Uyumak nasıl olabilir? Uyutmak. Onu uyutmak. Geçişli oluyor. Oldurgan fiil. Koşmak, koşturmak. Basmak, bastırmak. Tır ekini bakın, bastırmak. Neyi bastırmak şeklinde soru sorabiliyoruz. Geçişli bir hale geldi. Oldurgan fiildir. Gülmek, güldürmek. Pişmek, pişirmek. Yemeği pişirmek. Ölmek, öldürmek, onu öldürmek. Onu ölmek şeklinde bir kullanım söz konusu olamaz. Ya da onu öldü diyemeyiz. Ama onu öldürdü diyebiliriz. Onu pişti diyemeyiz, onu pişirdi diyebiliriz. Onu güldü diyemeyiz, onu güldürdü diyebiliriz. Onu bastı diyemeyiz, onu bastırdı diyebiliriz. Onu koştu diyemeyiz ama onu koşturdu diyebiliriz. Onu uyudu diyemeyiz, onu uyuttu diyebiliriz. Bakın geçişsizken şu ekleri alarak geçişli hale geliyor ve bu durum söz konusu olduğu zaman biz buna oldurgan eylem diyoruz. Şimdi ettirgen fiile bakalım. Ettirgen fiilde eylem geçişli oluyor. Zaten geçişli. Ve R, T, tır eklerini alarak geçişliliği artırılıyor. Yani devam ediyor geçişliliği. Başkasına yaptırma anlamı var. Örneklerimizi inceleyelim. Bugün kitap okudu örneğine bakalım. Okudu, onu okudu şeklinde anlamlı oluyor arkadaşlar. Geçişlidir okudu. Bugün kitap okuttu dediğimiz zaman onu okuttu şeklinde tekrar geçişli, yani ettirgen. Başkasına yaptırma anlamı var burada. Ettirgendir. Bakın T ekini almış. Ne dedik? R, T ve tır eklerini alarak geçişliyken tekrar geçişli hale geliyor. Babasına fiyat sordu, onu sordu şeklinde anlamlı olduğu için geçişli diyoruz. Geçişli eylem. Babasına fiyatı sordurdu şeklinde de aynı şekilde anlamlı oluyor. Neyi sordurdu? Fiyatı sordurdu, onu sordurdu. Bakın R ekini almış. Yani ettirgen bir eylem söz konusu burada. Kapıyı hızlıca açtı. Kapıyı açtı. Neyi? Kapıyı açtı. Onu açtı. Geçişli.
Kardeşine kapıyı açtırdı. Onu açtırdı, kapıyı açtırdı ve neyi açtırdı sorusuna cevap veriyor. Geçişliyken tekrar geçişli hale geliyor. Yani ettirgendir. Şimdi sözcük olarak da inceleyelim. Bilmek kelimesine bakalım. Bilmek, neyi bilmek, onu bilmek şeklinde cevap verir. Geçişlidir arkadaşlar. Ve e, tekrar geçişli hale nasıl getirebiliriz? R, T ve tır ekleriyle getirebiliriz. Yani ettirgen bir hale getirir. Nasıl? Bildirmek şeklinde. Bildirdi. Bildirmek ettirgen halidir. Unutmak aynı şekilde geçişli. E, nasıl ettirgen hale getirebiliriz? Unutturmak. Dinlemek, dinletmek. Bakın, kırmak, kırdırmak. Duymak, duyurmak. Anlamak, anlatmak şeklinde ettirgen hale geliyor. Geçişliyken tekrar geçişli oluyor ve başkası tarafından yaptırma anlamı içeriyor. Örnek sorularımıza bakalım. Aşağıdaki cümleler hangisinde oldurgan çatılı, hangisinde oldurgan çatılı fiil kullanılmıştır? Cümlelerin hangisinde? E, şimdi oldurgan çatılıda ne oluyordu? Fiil geçişsizken R, T ve tır eklerini alarak geçişli hale geliyordu. Cümleleri inceleyelim. Şimdi şuraya bir nokta koyuyorum. Meryem ağabeyine soru çözdürüyordu. Şimdi eylemin köküne bakalım. Çözmek, çözdürüyor. Çözmek, neyi çözmek? Onu çözmek şeklinde. Bakın geçişli. Geçişliyken tekrar geçişli hale gelmiş. Çözdürmek şeklini almış. Neyi çözdürmek? O halde bu ettirgendir. Yunus Emre, Yunus Emre şiirini dünyaya ezberletiyor. Burada ezberlemek geçişlidir. T ekini almış. Bakın ezberletmek şeklinde tekrar geçişli olmuş. Neyi ezberletmek? Onu ezber, şiiri ezberletmek şeklinde. Geçişliyken geçişli olunca ettirgen oluyordu. Esra yurda dönüş için bilet aldırıyor.
Almak geçişlidir. Aldırmak da geçişlidir. Ettirgen. Onu almak, onu aldırmak şeklinde. Mahmut amca yazlığını yeniden yaptırıyor. Yapmak geçişlidir. Onu yapıyor. Yaptırmak da geçişlidir. Onu yaptırıyor şeklinde. Şimdi A seçeneğine tekrar döndüğümüz zaman Ayşenur küçük kardeşini uyutuyor. Uyumak eylemi neyi uyumak, onu uyumak şeklinde anlamsız olduğu için geçişsizdir. Uyumak eylemi geçişsizdir. Fakat T ekini aldığı zaman uyutmak şeklinde geçişli hale geliyor. Geçişsizken geçişli hale geldiği zaman biz buna oldurgan çatılı fiil diyorduk. Bizde de sor-, soruda bizden de bunu istediği için cevap A seçeneğidir. Diğer soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi ettirgen çatılıdır? Ettirgen çatılıda da ne oluyordu? Geçişliyken tekrar geçişli oluyordu. Bakalım şimdi örneklerimize. Yüksek sesle konuşanlar tüm sokağı uyandırmışlar. Şimdi uyumak, uyanmak arkadaşlar onu uyanmak şeklinde anlamsızdır, geçişsizdir. Fakat tır ekini aldığı zaman uyandırmak şeklinde, onu uyandırmak şeklinde alıyor ve oldurgan çatılı hale geliyor. B bir nokta koyuyorum. Duraktan geçen son otobüsü de kaçırmıştı. Kaçmak, onu kaçmak şeklinde anlamsız, geçişsizdir. Fakat R ekini aldığı zaman, kaçırmak şeklini aldığı zaman geçişli oluyor. Onu kaçırmak şeklini alıyor, oldurgandır. Geçişsizken geçişli olursa oldurgan hale geliyordu. Kaybolmakta olan bir geleneği bu sanatçımız yaşatıyordu. Yaşamak, onu yaşamak olmuyor, geçişsizdir. Fakat yaşatmak T ekini alarak geçişli hale gelmiş ve oldurgan, çatılı bir fiil olmuş. E seçeneğinde biz de bu şenlikte uçurtma uçuracaktık. Uçmak, onu uçmak şeklinde olmuyor, anlamsız, geçişsizdir. Fakat uçurmak şeklini aldığı zaman onu uçurmak, uçurtmayı uçurmak şeklini alabildiği için geçişli hale geliyor, oldurgan fiildir. Şimdi B seçeneğine bakalım. Orhan elbiselerini hafta sonlarını teyzesi, hafta sonları teyzesine yıkatırdı.
Şimdi arkadaşlar yıkamak eylemi, yıkamak eylemi, neyi yıkamak şeklini sorduğumuz zaman ne yıkadı dediğimiz zaman onu yıkadı, elbise yıkadı şeklinde cevap alabildiğimiz için geçişlidir. Ve bakın tır ekini de almış, yıkatır, neyi yıkatır? Elbiseyi yıkatır şeklinde yine cevap veriyor. Geçişliyken yine geçişsiz oluyor. Geçişliyken geçişli, tekrar geçişli olursa biz buna ettirgen diyorduk. Ettirgen çatılıdır. Sonra da bizden bunu istiyordu. Cevabımız B seçeneği. Oldurgan fiil ve ettirgen fiili de bu dersimde bitirmiş oldum. Bir sonraki videolarımızda fiilde çatı, çatı konusu devam edecek. Kısa videolar halinde devam edeceğiz. Bu videonun ve bu dersin sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum.